Selam arkadaşlar, bugün Valorant'ın yeni bir bölümündeyiz arkadaşlar. Dün dediğim gibi ne yapacaktık? Şerif almıştık tabi. Sonra Omen'ı deneyecektik. Şöyle hemen girek tam gaz. Hiç uğraşmadan. İnşallah direkt girer ama hadi neyse. Oy. Oy oy. Hadi gir be. Karşılaşma bulundu. Allah, bir fotoğraf aldık ama hadi neyse. Girmiyor. Girmiyor. Hadi be. Eyledim her şey güzel.
Karşılaşma bulundu.
Buldu sonunda. Oy. Ha, o işte bir ne şey neon diyorum. Omen'la neon girdiler ama ben Omen gireyim. Arkadaşlar Valorant'ta sesim gidiyormuş. Az önce. Neyse sıkıntı yok. Tamam ya, hiç uğraşamam. Düşman takım hazırlanmazsa valla. Kardeşim bir tane bir şey seçeceksin hadi ya. İşte böyle arkadaşlar. Of of. Hadi be. Baksana arkadaşlar, bende olan her şeye girmişler zaten bak. Raze, Reyna, Neon, Yoru. Her şeye girmişler bende olan.
0 dedi. Şimdi hemen başlar arkadaşlar. Yine. Girmeyecek galiba. Ha, girdi. İyi, adamın bilgisayara sağlar. Ben de arkadaşlar bilgisayara artık PlayStation'ı bağlayacağım. Yani olmaz yani, edit yapamıyorum videolara. Videoyu kesemiyorum. Mesela şey yaparım. PlayStation üzerinden kayıt yaptığım için oğlum arkadaşlar bu arada bak mesela sıktım ya. Bak bu mermi değiştirme efektini daha yeni gördüm. Şey oldu. Nasıl diyeyim size? Mesela karşılaşma buluyor ya arkadaşlar. Orayı keseceğim. Karşılaşma bulduğu zaman atacağım videoyu. Yani öyle daha iyi olur. Net bir şekilde. Ve öldüğüm zaman yani bildiğin öldüğüm zaman keserim videoları. Keserim yani. Sonra edit yaparım. Ne bileyim böyle şarkı falan koyarım bazı yerlere. İyi olur. Eyvallah. Karşıdaki şey düştü lan. Oğlum. Adam var ya çok garip geldi ha. Arkadaşlar adam şey geldi böyle. Bu arada oynayamadım. Adam bot gibi geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Heh, Omen.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Oha. <laughs>
Uğraştım.
Uğraştırma değmez diyor bir de ya. <laughs> Reyna ne oldu sana kuzum diyor. <laughs> Ya. Şöyle hemen şuraya bir tane şey atayım. Engellenen düşman. Hadi başla be. Bak satın alma evrelerini de keserim arkadaşlar. Çok iyi olur. Ya göremiyorum abicim hiçbir şey ya. Yine asist yazdı ya.
Dolduruyorum. Titriyecekler.
Hadi be.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Ben şöyle yapayım arkadaşlar. Cross. Cross'u bir değiştireyim ya. Oynayamıyorum çünkü.
Hadi Phoenix AFK galiba zaten. Phoenix AFK oğlum, gitsenize. Değilmiş arkadaşlar.
Ve son.
Ne, biraz Neon'un kolu sıkıntılıydı.
Hadi hadi hadi.
Neyse.
Merak etme.
Ben Şerif'i deneyecektim ya. Şerif oynasam mı arkadaşlar? Şerif oynayacağım. Delilik yapacağım. Yani biraz Şerif oynayayım. Bu arada 349 aboneyiz. 350 olacağız. Yani iyidir. 500 abone olacağız zaten arkadaşlar. Para kazanmaya başlayacağım. Ya 500 1000. Şuraya hocam.
Dolduruyorum.
Atayım şöyle.
Alın size.
Şey mi kör oldu lan?
Ultim hazır. Dolduruyorum.
Tamam, çok iyi var ya burası.
Dolduruyorum. Hızlı hızlı.
Hadi be.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar bu ne ya? Oğlum adam yok. Allah Allah.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Son tur.
Paraları harcayın. Artık geri dönüş yok.
Şerif oynayacağım arkadaşlar. Çünkü harbi Şerif'i denemek istiyorum.
Çanta yolda.
Direkt şöyle. Ne yaptı oğlum ben?
Dolduruyorum.
Durmayın.
Hadi be. Oy.
Dikkat.
Av başladı.
Tamam, kör attım bir güzel.
Çanta yolda. Hadi bakalım.
Tamamdır.
Spike A'da düştü.
Çok iyi yere şey attım ha.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Yapacak bir şeyim yoktu arkadaşlar. Yani adamda vandal var, bende
Taraf değiştiriliyor.
neyse. Şimdi Şerif var işte.
Bıçaklara da dikkat. Kan kaybı hiç iyi.
Neyse.
Aslında buradan gidebilirim. Şöyle yapacağım ben. Şuraya bir gölge atacağım. Sonra yürüyerek geçeceğim işte. Tamam şöyle. Buraya değil mi? Aha evet. Tahmin ettiğim gibi. Hadi. Tamam iyi attım onu. Oo.
Ayakta kalan son oyun.
Ya oğlum ne oluyor lan?
Tertemiz.
<laughs> Ne oldu oğlum? Arkadaşlar çok kötü oynuyorum ben ya. Allah Allah. Ya burası be, ben neden gitmeyeceğim. Şuraya şey atacağım. Tamam. Hemen. Ya yapma şunu be. Ya silahla sıktım var ya orada. Ya Şerif'in öldürme animasyonu falan gördüm de yani.
Bir düşman kaldı.
Phoenix kuruyor şu an. Bak kuruyor arkadaşlar.
Spike yerleştirildi.
Diyorum ben ama ne var ki? Hadi çözdünüz de yani. Dalga geçiyor bak bak bak. Eli kayacak biraz. <laughs>
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Of.
Son sayı.
Bu arada yeni ajan geliyor arkadaşlar. Yani güzel bence ajan. Hatta bayağı güzel. Artık oynayalım arkadaşlar. Çünkü oynamamışım bile şuraya bak. 2 asist bir <laughs> kill. En çok da ben ölmüşüm şeyle birlikte. Reis'le birlikte. Adam yok lan.
Tamam, okey, bunlar GG.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son bir düşman kaldı.
Sıkmadı arkadaşlar R2, gördünüz zaten. R2 sıkmıyor. Ben anlamıyorum. Yayın bozuldu, anlamıyorum ki ya. Of. Vallahi bıktım ya. Aa. Şuraya ne? Lan orada değil.
Ben kaçar.
Şimdi arkadaşlar ultim var. Bunlar var ya, sıçtı sıçtı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike yerleştirildi.
Ya yapma şunu be. Şuraya da atalım. Bir kör. Lan!
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna'nın önüne ışınlandım ya. Şaka gibi abi. Kanka zaten Spike bitti. Ne yapıyor bu? Bu neresine bakıyor? Nereye bakıyor anlamıyorum ki.
Kazanan alır.
Bir şey mi dedin? Pardon, kulaklar hala
Kazanan alır diyor. <laughs> Abi ben anlamadım. Bu yerleri kessek çok iyi olurdu işte. Bu ne ya? Bakın arkadaşlar. Bak burada sıkıyor. Bak sıkmıyor şu an. Bak sıkmıyor. Bak. Bak sıkmıyor. Anlamıyorum ki. Ha, ben anladım olayı. Şuraya da aha gördüm Reyna'yı. Omen GG'sin.
Spike ortada düştü. Spike ortada.
Çok iyi be.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Bitti.
Savunucular kazandı.
Yani arkadaşlar Vandal'la oynayınca böyle oluyor işte. 7 kill bak. 3. D'ye çıktım direkt. Full Şerif oynadığım için Şerif'i gösteremedim. Yani deneyemedim. Yani. Adamın 0 asisti var. 3 asistim var ya. Yazıklar olsun. Yani. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Yani yarın büyük ihtimalle PES videosu gelir. Şimdiden söyleyeyim size. O zaman seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.